dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı soruları hazırlık çalışmasına başlıyoruz. A ve B E evrensel kümesinin birer alt kümesidir. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni eleman sayısı üçmüş. O zaman biz bunu şöyle yazıyoruz. A birleşim B'nin tümleyeni olarak yazıyoruz. Tümleyenin eleman sayısı üçmüş. Yani tümleyeni dışarı aldık. Kesişim birleşim oldu. Sonra şekil şema ile çiziyoruz. Evrensel küme A, B kümelerini şema ile çiziyoruz. Evrensel kümemiz, içeride A kümemiz var, B kümemiz var. A kümemiz, bir de B kümemiz var. Şimdi A fark B dört. B fark A yedi. Kesişim verilmemiş, bilmiyoruz. Ona da X diyelim. A birleşim B'nin tümleyeni, yani A birleşim B'nin dışında üç eleman var. Bizim evrensel kümemizde yirmi kişi. O zaman denklemi yazalım. dört artı x artı yedi artı üç eşittir yirmi. Buradan x artı yedi üç daha on, dört daha on dört eşittir yirmi. O zaman karşıya atalım. X yirmi eksi on dörtten x eşittir altı çıkacak. Yani A kesişim B'nin eleman sayısı x'ti. O zaman A kesişim B'nin eleman sayısı x, o da eşittir altı çıkıyor. İkinci sorumuza bakalım. Burada bir denklem verilmiş. X'i bulun diyor. Yani denklemimiz şu. altı eksi üç x eksi iki eşittir x eksi dört. Dağıtalım. üçü dağıtalım. altı eksi üç x eksi ile eksinin çarpımı altı yapacak. Artı altı eşittir x eksi dört. Eksi üç x'i karşıya atalım. üç x. bir x de burada var. Şimdi altı altı daha on iki yapıyor. Eksi dört de buraya artı dört olarak geldi. on altı yaptım. Burada da üç x bir x daha dört x yaptı. O zaman dörde bölelim. X'imiz de dört çıkacak. Demek ki aranan değer neymiş? dörtmüş. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. X ve Y birer gerçek sayıdır. Eksi iki küçük eşit x, o da küçük eşit bir. Eksi bir küçük eşit y, o da küçüktür iki. üç x eksi y farkının alabilecek, al, alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. O zaman biz üç x'i bulalım. X olanı üç ile çarpalım.
Eksi y'yi bulmam için bunu da eksi ile çarp. O zaman üç ile çarparsam eksi altı geldim. Küçük eşit üç x oldu. biri de üç ile çarparsam üç oldum. üç kere eksi iki eksi altı, üç kere x üç x, üç kere bir üç. Eksi ile çarparsam işaretler değişecek. Eksi iki gelecek, bir gelecek. Eksi iki daha küçük olduğu için yer değiştirecek. Yani eksi iki yer değiştirecek. Bu sefer küçüktür gelecek buraya. Küçüktür eksi y. O da küçük eşit. Sınırlar yer değiştiriyor yani. Küçük eşit bir oluyor. Sonra bu işlemi toplama işlemine dönüştürüyorum. Eksi altı, eksi iki daha eksi sekiz yapıyor. Burada ortak kısımlar küçük var, küçük eşit var. Dolayısıyla eşit olduğu kısım ortak olmuyor. O zaman küçüktür alıyorum. Buradan da üç x eksi y geliyor. Küçük eşitler ortak. üç bir daha dört yapıyor. O zaman eksi sekiz ile dört arasındaymış. dört de dahilmiş. Kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Nedir bir bakalım. O zaman üç x eksi y'nin alabileceği olduğu tam sayı değerleri neymiş? Onlara bir bakalım. O zaman eksi yediyi alacak. Eksi altıyı alacak. Eksi beşi alacak. Eksi dört. Eksi üç. Eksi iki. Eksi bir. sıfır. bir. iki. üç. Bir de dört değerini alacak. Bunu küme parantezi içerisinde yazalım. İsmine de bir küme ismi verelim. Bu ne olsun? A kümesi olsun. A kümesinin eleman sayısı sorulmuş bize. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. A kümesinin eleman sayısı neymiş? on iki oluyormuş. dörde bakıyoruz. X kare küçüktür x olmak üzere diyor. Yazalım onu. X kare küçükmüş x. Ne demiş bir de bize burada? X üzeri iki a eksi üç küçüktür demiş. X üzeri a artı dokuz. Bize a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi x kare x'ten küçükse x hangi sayıların arasında olacak? X sıfır ile bir arasında olacak.
sıfır ile bir arasındaki sayıların kareleri kendisinden küçük oluyor. Yani x'in aralığını bulduk. X'in aralığı neresiymiş? sıfır ile bir arasındaymış. Yani x pozitif bir sayı. Pozitif olduğu için buradaki işlemde tabanlar aynı olduğu için kuvvetler arasında bölme işlemi yapabiliriz. Ne yapıyorum? Bunu böyle olarak buraya geçirdiğim zaman burada bir kalacak. Yani x üzeri iki a eksi üç bölü x üzeri a artı dokuz. Bölme olarak geçirdiğim için burada bir kaldı. O zaman bunun değerini bulalım artık. Çıkarma işlemi yapacağım. X üzeri iki a'dan bir a çıkarsa a kalacak. Eksi üç, dokuz çıkardım. Eksi on iki yaptım. Bu da birden küçük. Birden küçük olması için olması gereken şeye bir bakacağız. X sıfır ile bir arasında olduğu için birden küçük olması için a eksi ikinin ne olması lazım? Mutlaka birden büyük olması gerekiyor. E, a eksi ikinin sıfırdan büyük ya da alabilecek olduğu en küçük tam sayı değeri demiş bize. Yani birden büyük olacak. bir ya da birden büyük olacak. bir olabilir mi ona bakıyorum. Burada a eksi on ikinin sıfırdan büyük olması lazım. Sıfırdan büyük olması için de a'nın on ikiden büyük olması lazım. on ikiden büyük olması için a'nın alabilecek olduğu en, en küçük tam sayı değeri. on ikiden büyük ne var? A yerine on üç, on dört, on beş yazabilirsiniz. Fakat a'nın en küçük tam sayı değeri sorulmuş. En küçük tam sayı değeri. on ikiden büyük ne var? on üç var. O zaman cevabımız ne olacak? on üç olacak. A değeri sıfırdan küçük olamaz. Şayet şöyle bir örnek verelim şurada. Şayet sıfır ile bir arasında bir sayı alın. Mesela bir bölü üç alın. X için bir bölü üç alın. Şayet bu sıfırdan küçük bir değer olsa, yani mesela eksi iki gibi bir değer olsa kuvveti a eksi on iki eksi iki gibi bir değer olsa, o zaman bunun kuvvetini aldığınızda yani x üzeri eksi iki ne yapacak? dokuz yapacak ve birden büyük çıkacak. O yüzden buranın sıfırdan küçük olma şansı yok. Ne olmak zorunda? Daima sıfırdan büyük olmak zorunda. Eksi bir küçüktür x, o da küçüktür üç olmak üzere x eksi dördün mutlak değeri artı beş eksi x artı ikinin mutlak değeri, tekrar mutlak değer var. Yani kaç tane mutlak değer var? Bir tane burada var.
Bir tane burada var. Bir tane de dışarıda var. Bunun değeri sorulmuş bize. Önce biz şunu yazıyoruz. Eksi bir küçüktür x küçüktür üç yazdık. En içeriden başlayacağız. X artı ikinin değerini bulacağım. X burada var. Buna iki ekleyeceğim. iki ekle diyorum. iki eklersem burası bir oldu. X artı iki burası da beş oldu. Dolayısıyla x artı iki sıfırdan büyük bir şey. Yani pozitif. Neymiş? Pozitif. O zaman nasıl çıkacak? Olduğu gibi çıkacak. X eksi, yani artı ile çarpı böyle çıkacak. Yani değişmeyecek. X eksi dördün mutlak değeri artı. beş var burada. Eksi var. Artı ile çarpıyorsunuz. Hangisi ise artı artı ile çarpıp işaret değişikliğine uğramıyor. O zaman eksi x eksi iki. Bu dışarıdaki eksi. Eksi x eksi iki oluyor. Sonra bunu daha güzel yazıyoruz. X eksi dördün mutlak değeri artı. beşten iki çıkarsa üç eksi x oluyor. Şimdi üç eksi x'in durumuna bakacağım. Sıfırdan büyük mü küçük mü ona bakacağım. O zaman ben şunu ayırdım. Bununla şu anlık işim bitti. Yazıyorum. Eksi bir küçük x küçük üç. Şimdi bu aradaki sayıları yazdığımızda ne olacak? Önce eksi x'i bulmam lazım. Eksi ile çarpıyorum. Eksi ile çarp. Çarparsam yön değiştirecek. Eksi üç küçüktür eksi x. O da küçüktür bir olacak. Şimdi yanına üç ekliyorum. üç ekle. üç eklersem sıfır oldu. Yani üç eksi x dört oldu. Yani sıfırdan büyükmüş. Bu da neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Kim? üç eksi x de sıfırdan büyük artı olacak. Acaba x eksi dört sıfırdan küçük mü? Ona bakıyorum. Onu da şurada bakalım. X'imiz için durum şurada yazıyordu. Eksi bir küçük x küçüktür üç. Buradan da ne olması eklemem lazım. Eksi dört ekle. Eklersem eksi beş x eksi dört. Eksi dört ekledim. Eksi bir geldi. Yani sıfırdan küçük çıktım. Ne çıkmış? Sıfırdan küçük çıkmış. O zaman önündeki işaretle çarp. Eksi ile çarp eksi x artı dört. Artı ile çarp artı üç eksi x. Buradan da eksi iki x artı yedi geldi. Eksi iki x artı yedi gelmiş oldu. Son durum bu.
Denklemin çözüm kümesini bulunuz diyor. Neymiş bize verilen ifadeye bir bakalım. Mutlak değer, içeriden mutlak değer x eksi iki eksi dört, kapat mutlak değeri sıfır. Bu sıfır ise içerisi mutlaka ne olmak zorunda? sıfır. sıfır artı eksi sıfır diye bir şey yok. Sadece sıfırın işareti yoktur. Nötrdür. O zaman mutlak değer x eksi iki içerisi sıfır olacak. Eksi dört sıfır olacak. Eksi dört karşıya ne olarak geçecek? Artı dört olarak geçecek. Yani mutlak değer x eksi iki eşittir dört oldu. O zaman biz burada iki durumu ele alacağız. Nedir o iki durumlar? Ya artı dört olur. X eksi iki artı dört olur. Yani dört olur. Buradan da x'imiz altı çıkar. Bir de x eksi iki ne olur? Eksi dört olur. Bir zıt işaretlisi, bir normal kendi işaretlisi. Eksi iki de buraya artı iki olarak geçerse eksi iki olur. Yani iki durumu da bulmuş olduk. Şunları da okuyalım. Çözüm kümesini yazalım artık. Çözüm kümesi Ç K. Küme parantezi açtım. Birincisi eksi iki, ikincisi altı. Bunların yerlerinin değişmesi önemli değil. Yedinci sorumuza bakalım. X eksi y eşittir dört doğrusu verilmiş. X artı y eşittir iki doğrusu verilmiş. Bu iki doğrunun kesiştiği nokta P noktası. P noktasının orijini olan, P noktasının eksenleri olan uzaklıkları toplamını sormuş bize. O zaman P noktasını bulalım. Bunları ortak çözelim. Toplarsam iki x altı çıkacak. Buradan da x'imiz üç çıkacak. Y'yi bulalım o zaman. İkinci denklemi alalım. Yani x üç için yerine koyma metodundan x artı y iki idi. Buradan da y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir ne çıkacak? iki eksi x yerine yazdım. iki eksi üç. Buradan da y değerimiz eksi bir çıktı. X'imiz de zaten üç çıkmıştı. O zaman P noktasını buldum. P noktası ne oldu? Önce x'ini yazıyorum. üç eksi bir. Bunun diyor eksenleri olan uzaklıkları toplamını bulunuz diyor. Bulalım. Şimdi eksenleri olan uzaklıklar, uzaklık kavramı pozitif bir kavramdır. Nasıl bir kavramdır? Pozitif bir kavramdır. Yani burası Bu noktamız neymiş? X'i eksi birmiş. Pardon, eksi üçmüş. Y'si de eksi birmiş. Bunların eksenleri olan uzaklarını pozitif olarak düşünüyorsunuz. Burası üç birim. Burası da bir birim. Dolayısıyla eksene olan uzakları toplamı ne olacak? bir artı üçten eşittir dört olacak. Sekizinci sorumuza bakalım. iki üzeri A altı verilmiş. iki üzeri B de bir bölü beş verilmiş. Bize sorulan şey on iki üzeri A eksi B bölü A artı birin değerini bulun diyor. Kaça eşittir diyor. on ikiyi parçalayacağız. dört ve üç olarak parçalayacağız. Şimdi burada iki üzeri A eşittir altı. Buradan on ikiye geçiş yapacağız. Onu şöyle yazıyorum. iki üzeri A altı. Burayı ben on iki yapmam için iki ile çarpıyorum. iki ile çarparsam her iki tarafı iki çarpı iki üzeri A on iki yapacak. Buradan da iki üzeri A artı bir geldi. A artı bir yerine artık on iki. Yani on iki yerine iki üzeri A artı bir yazıyorum. Tabanda on iki vardı. on iki yerine iki üzeri A artı bir yazacağım. A artı bir. Kuvvetimizi de aynen yazıyoruz. Kuvvetimiz A eksi B bölü A artı bir. Buradan A artı birler gitti. iki üzeri A eksi B kaldı. Şimdi bu ikisini aynı anda düşünüyorum. Aşağıda yazalım. A eksi B nasıl gelecek? Bölmeden gelecek. Yani iki üzeri A bölü iki üzeri B. Sağ tarafları da bölelim. altı bölü bir bölü beş. Buradan da iki üzeri A eksi B geldi buradan. O zaman sağ tarafı da altı çarpı bir bölü beşi ters çevirdik. beş bölü bir yaptı. Yani otuz yaptı. Yani iki üzeri A eksi B de ne yapmış? otuz yapmış. Yani işlemin sonucu ne olacak? otuz olacak. Dokuzuncu sorumuzu çözelim. Sorumuz şöyle diyor. üç üzeri üç bölü beş üzeri x artı iki bölü beş üzeri x eksi iki eksi altı bölü beş üzeri x eksi bir eşittir yüz on beş. Bize x'i soruyor.
Şimdi beş üzeri x ortak parantezine alacağız paydadaki. Paydadaki bir bölü beş üzeri x ortak parantezine direkt alıyorum. Burada üç kaldım. Pay kısmında iki kaldı. Payda da beş üzeri eksi iki kaldım. Pay kısmında altı kaldı. Payda da beş üzeri eksi bir kaldım. Eşittir yüz on beş. Şimdi bir bölü beş üzeri x'i yazıyorum aynen. üçü de yazdık. Artı beş üzeri eksi iki yukarı beş üzeri iki yani yirmi beş, iki ile çarptık elli yaptım. beş üzeri eksi bir yukarıya beş üzeri bir olarak gelir. altı kere beş otuz yaptı. Eksi otuz diyelim ona da. Ne diyelim? Eksi otuz diyelim böyle. Sonra bunlar kime eşit olacak? Eşittir yüz on beşe eşit olacak. İçeriği bir halledelim. bir bölü beş üzeri x. Ona da beş üzeri eksi x diyelim. Yukarı alalım. Kesirle uğraşmayalım. elli. elliden otuz çıkarsa yirmi, üç daha yirmi üç yapacak. Yani yirmi üç ile çarpıyorum. Eşittir yüz on beş yaptı. yüz on beşi yirmi üçe bölelim. Kaç defa yapacak? beş defa yapacak. O zaman beşin de kuvveti nedir? birdir. beşin kuvveti bir. O zaman tabanlar aynı. Kuvvetlerin de aynı olması lazım. Eksi x'in bir olması lazım. O zaman x de eksi bir olacak. Son sorumuza geçtik. Sorumuz neden bahsediyor? sıfır tam yüzde on altı eksi iki çarpı sıfır tam yüzde bir eksi sıfır tam yüzde seksen birin değerini bulun diyor bize. Şimdi o zaman biz bunları on altı bölü yüz olarak yazıyoruz. Bunu da iki çarpı bir bölü yüz olarak yazıyoruz. Diğerinde seksen bir bölü yüz olarak yazıyoruz. Şimdi çıkacaklar, dışarı çıkacaklar. on altı dört olarak çıktı. yüz on olarak dışarı çıktı. Eksi iki vardı. bir, bir olarak dışarı çıktı. yüz on olarak çıktı. seksen bir dokuz, yüz on olarak dışarı çıktı. Paydalar aynı olduğu için paylarını toplayacağım. Tek payda altında yazıyorum. Burada dört var. dördü yazdım. Eksi iki ile biri çarparsam eksi iki yaptı. Bir de eksi dokuzum var. Sonra bakıyorum. dörtten iki çıktı iki. iki eksi dokuz eksi yedi bölü on yapar. Bunu da ondalıklı olarak yazarsak bir virgül sola doğru kaydıracağız. Eksi sıfır tam onda yedi yapacak.